Biz onu sadece büyük lakabıyla ansak da, Makedon Kralı, Helen Birliği'nin lideri, İran'ın Şahların Şahı, Mısır'ın Firavunu, Asya'nın Efendisi gibi sayısız unvan ve övgünün sahibi. Tek tanrılı üç dine inananların da, üzerinde birleştiği, saygı duyduğu bir fatih olmayı başardı. İbranilere göre, Yecüc ile Mecüc'ü engelleyen kişi, Müslümanlara göre, çift boynuzlu Zülkarneyn, Antik Mısır uygarlığına göre, Amon'un ve Zeus'un oğlu, Hint mitolojisine göre, Tanrı'nın oğlu, Batılılılara göre, barbar doğuya giden Batı medeniyetinin simgesiydi. Milattan önce, 356 yılında, Makedonya'da doğdu. Babası, Makedon Kralı II. Filip ve annesi, Yunan asıllı Olympias idi. Efsaneye göre ise, gerçek babası Yunan tanrılarının lideri Zeus'tan başkası değildi. 13 yaşına geldiğinde babası, büyük filozof Aristoteles'i oğluna ders vermeye çağırmış, İskender aldığı edebiyat, bilim, tıp ve felsefe dersleri ile kendini geliştirmişti. 16 yaşına geldiğinde, babası, savaşa giderken oğluna Makedonya'yı emanet edecek kadar güveniyordu. İskender'in, en çok etkilendiği bir kişi de Homeros idi, onun, İlyada Destanı adlı eserini ömrü boyunca yanında taşımış, bu destanda olan, Aşil idolü olmuştur. İskender'in tahta çıkışı, babası olan Kral Filip'in, beklenmedik bir suikaste uğraması sonucunda oldu, tahta çıktığında, henüz 20 yaşını bile doldurmamıştı. Tahta geçtiğinde, çevresi politik düşmanlarla sarılıydı ve ayaklanmalar çıkmaya başlamıştı. İskender tahta geçer geçmez, ona karşı çıkan birçok devlet adamını idam ettirdi. Ve bütün ayaklanmaları çok sert ve kanlı bir şekilde bastırdı. Bir yıl sonra, bütün Makedonya ve Yunanistan'ın tamamının kontrolünü ele geçirmiştir. İçeride düzeni sağlayınca, M.Ö. 335 yılında Pers İmparatorluğunu fethetme işine girişti. Babasının kurmuş olduğu, 4 metrelik mızrakları taşıyan, Falank birliğini daha da geliştirdi, onları süvariler, okçular ve sapancılarla destekleyerek, güçlü bir ordu oluşturdu. Milattan önce, 334'ün ilkbaharında, ordusuyla yola çıktı. Çanakkale Boğazı'nı geçti, Aşil'in mezarını ziyaret etti. Şans getirmesi için Aşil'in kalkanını aldığı söylenir. Milattan önce, 334 yılında başlayan bu sefer sırasında, 40.000 askeriyle, 10 yıldan uzun bir süre, milyonlarca insana boyun eğdirerek, 3 kıtada savaştı. Dönemin en büyük gücü Pers İmparatorluğunu, 2 sene içerisinde dize getirdi.
Pers İmparatoru, 3. Darius'un sayıca üstün ordularını, ustaca taktikleri sayesinde, defalarca yenilgiye uğrattı. Bu dönemde yaptığı, 25 savaşın tümünü kazanarak dönemin keşfedilmiş dünyasının, yarısından fazlasını fethetti. Milattan önce, 323 yılında, imparatorluğu, Balkanlardan, Hindistan'a kadar uzanıyordu. Fethettiği yerlerde, ordularına destek sağlamak amacıyla, İskenderiye adıyla 70 kadar şehirde kurmuştur. Bu şehirlerden, Mısır'daki İskenderiye ve ülkemizdeki, İskenderun gibi bazıları günümüze kadar gelebilmişlerdir. Dünyanın en büyük askeri dehaları arasında sayılan, İskender değişik kuvvetleri bir arada kullanmada ve düşmanın, yeni savaş biçimlerine, yeni taktiklerle karşı koymada, son derece ustaydı. O zamana kadar, ayrı ayrı kullanılan, falank ve süvari birliklerini birlikte kullanmış, alt edilemeyen bir ordu kullanmıştır. Savaşlarda, kendisi de savaşır, süvari hücumlarını, bizzat yönetirdi. İrade, cesaret ve liderliği tek vücutta birleştiren, dünyanın gördüğü ender komutanlardan biriydi. Bu özellikleri sayesinde, sadece antik çağın değil, tüm tarihin en akılda kalıcı ve en belirleyici ve en büyük komutanlarından biri olmuştur. İdealleri doğrultusunda, sonuna kadar giden bir insandı. Amacını, tam olarak kimse anlamasa da, sürekli doğuya giderek, dünyanın sonunu görmek istediği bilinir. Ayrıca, bütün dünyaya hükmetmek, amacında olduğu ve ele geçirdiği her yerin, kendi yapısını koruyarak, tüm medeniyetleri kapsayan, tüm dünya ülkesi kurmaya çalıştığı, iddia edilmektedir. Başka toplumların kültürlerine, saygı duyduğundan, ele geçirdiği topraklardaki, dini tapınaklara hiç zarar vermemesi, Mısır tanrılarını, Yunan tanrılarına eşit sayması, eşlerini, Pers kadınlarından seçmesi, onun ele geçirdiği topraklarda bile sevilmesini sağladı. En yakın arkadaşı, yoldaşı, bazı iddialara göre, sevgilisi olan, Hephaestion, Doğu seferi sırasında, gizemli bir hastalığa, yenik düşünce, İskender, kederinden perişan olmuştu. İskender'i, en çok üzen olaylardan biri de, çok sevdiği, zaferden zafere koştuğu atı, Bukefalos'un, Hindistan seferi sırasında, yaralanarak, ölmesiydi. Atının, öldüğü yerde, bir mezar yaptırdı ve mezarın etrafına, Bukefalya ismini verdiği bir şehir kurdurtturdu. İskender'in, Hindistan'da, daha fazla ilerlemesine engel olan şey, Makedonyalı savaşçılarının, artık kılıç sallamaktan yorulmaları ve, ana vatana geri dönmek istemeleri oldu. Büyük İskender, M.Ö. 324'te, büyük bir şölende hastalandı ve birkaç gün içerisinde, Babil Sarayı'nda 33 yaşında öldü. Dünyanın sonunu bulmak isteyen İskender, güçlü ordusuyla, 33.000 kilometre yol yürümüş, sayısız zafer kazanmış ve tarihin ilk fatihi olmuştur.
Onun bir hayali vardı, tek çatı altında birleşmiş bir dünya hayali. Bu belki de hiçbir zaman gerçek olamayacak bir hayal, ancak bu hayal, onunla beraber, sonsuza dek anılacak. Videolarımızın devamı için, kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda, görüşmek üzere.